Sedat Peker, Cumhurbaşkanı danışmanı Serkan Taranoğlu'nu hedef aldı. Organize suç örgütü lideri Sedat Peker kendine bağlı sosyal medya hesabı üzerinden AK Parti Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu, eşi S P K eski başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu ve Cumhurbaşkanı danışmanı Serkan Taranoğlu hakkında önemli iddialarda bulundu. Bu benim şahsi ricamdır. Sedat Peker'in yaptığı paylaşımlar şu şekilde. kırk yaşından genç kardeşlerim ve de kırk yaşından büyük olan ruhu genç ama orijinalinde yaşlı olanlar, yani bizim ekip. Zincir halinde paylaşacağım bu tweetlerdeki konular hepimizi ilgilendirdiği için bu seferki girişi farklı yaptım. Borsada servetini kaybedenler ya da borsada servetini kaybettiği için intihar eden yakınları olanlar ya da yaşadığı ekonomik sıkıntılardan dolayı psikolojisi bozulup cinnet geçirme durumunda olanlar lütfen bu tweet'i okumasınlar. Bu benim şahsi ricamdır. Suç örgütü ifşasına hoş geldiniz. FETÖ terör örgütünün bankası olarak bilinen Bankasya'nın on altı sene yöneticiliğini yapan, sırf bu sebeple cezaevinde olması gerekirken arkasındaki sihirli güçler sayesinde devlete ait olan Halkbank'ın genel müdürü yapılan, oradan da daha önemli olan S P K'nın başına getirilen Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun, AK Parti Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'nun, Cumhurbaşkanlığı Danışmanı Serkan Taranoğlu'nun, Kıyı Emniyeti eski Genel Müdürü, şu anda da Türkiye Odalar Borsalar Birliği Deniz Meclisi'nin üyeliğini yapan Salih Orakçı'nın ve nice haramzadenin delilli ispatlı suç örgütü ifşasına hoş geldiniz. İlk hikaye Marka Yatırım Holding. Size ilk olarak bir sürü mağdurun içinden bir tanesinin hikayesini anlatarak başlayacağım. Bu şekilde ne yazık ki daha birçok hikaye var. Hepsinin kayıtları ve bilgileri bende. İlk hikayenin sahibi olan kişi Marka Yatırım Holding'in sahibi Mine Tozlu Sineren'dir. Ali Fuat Taşkesenlioğlu S P K'nın başkanı olunca kendisine başvuran bütün herkesi önce tersleyip sonrasındaysa çözüm için Zehra Taşkesenlioğlu'na, çevresinde Diyarbakırlı Nedim Özbek ve de isimleri Ahmet ve Süleyman olan dostlarına yönlendiriyor. İlk görüşme Erzurum'da. Mine Tozlu Sineren Hanım ise AK Parti Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'na yönlendirmişler. iki bin on sekizin seçim çalışmalarından dolayı Zehra Taşkesenlioğlu Erzurum'un Hınıs ilçesindeyken Mine Hanım'ın yanına çağırıyor. Bir kafede görüşüyorlar. Baz istasyonu sinyal kayıtları istenilirse çıkartılabilir. Zehra Taşkesenlioğlu bu görüşmeden sonra kendisinin durumuna üzüldüğünü söyleyerek Mine Hanım Ankara'daki büyük bölümü devlete ait olan Next Level'daki bir danışmanlık bürosuna yönlendiriyor. Bu merkezi Süslü Süleyman'ın akrabası olan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nı buradan yönlendiren Sadık Soylu'nun buradaki bürosundan hatırlayabilirsiniz. on iki milyon istediler. Next Level isimli merkez büyük çoğunluğu devlete ait olmasına rağmen devleti soyanların ana merkezi. Ne kadar acı değil mi? Bu danışmanlık şirketi Mine Hanım'a Zehra Hanım'ın hatırı için sizin bu sorunuzu halledeceğiz diyerek on iki milyon T L danışmanlık adı altında rüşvet vermesi gerektiğini söyleyip tweet'in altındaki yazışmayı yollarlar. Mine Hanım hakkı olan bir şey için bu kadar büyük bir parayı ödemeyeceğini söyler. Ayrıca da avukatına incelettirdiğini, bu sözleşmede yazanlardan dolayı rüşvet vermekten yargılanabileceğini söyler. Hikaye bundan sonra daha da farklılaşır. Sadece Mine Hanım değil, rüşvet vermek istemeyen herkes sırayla bu silsileden geçecektir. Serkan Taranoğlu devreye girdi. Daha sonra Mine Hanım'ı bir bayan arkadaşı arayarak Cumhurbaşkanlığı danışmanı Serkan Taranoğlu'nun kendisiyle görüşmek istediğini söyler. Mine Hanım eşi olan İbrahim Sineren'le beraber Serkan Taranoğlu ile ilk önce Ankara Sheraton Oteli'nde görüşürler. Sonra da Next Level'deki Zehra Taşkesenlioğlu'nun yönlendirdiği aynı danışmanlık ofisinde bir araya gelirler. Yani hepsi beraber çalışmaktalar. Ağdan kaçan bir balık olursa başka bir türlü onu mutlaka yakalıyorlar. O danışmana sakın güvenmeyin. Serkan Taranoğlu isimli hırsız Cumhurbaşkanı danışmanı, Mine Hanım'a Korkmaz Karaca isimli Cumhurbaşkanı danışmanı da sorununuzu halletmek için sizinle temas kurmak istiyor. Sakın onunla temasa geçmeyin, sizden çok para ister diyor. Mine Hanım'ı ikna etmek için de Martı Otellerinin sahibi İnci Hanım'ın Denizbank'tan alıp ödeyemediği krediyi biz halledeceğiz, çözüm üreteceğiz deyip dünya kadar parasını aldılar ama işini halletmediler. Bakın kadıncağızın başına neler geldi diyor. Yani siz doğru adrestesiniz. En temiz hırsız danışmanı buldunuz. Sadece parayı bana verin diyor dedi.